Merhaba arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine farklı, şık bir model çalışacağız arkadaşlar. Modelimi ben şöyle Alize'nin Angora tarzı ipiyle ön çalışma yaptım arkadaşlar. Şimdi ise şöyle şuradan bir tane ipimizi çekelim. Yine Alize'nin simli farklı bir ipiyle de yeni bir çalışma yapacağım. Tığ numarası olarak da arkadaşlar her zaman belirttiğim gibi hangi ipi alırsak alalım ipin üzerinde yazan numarayı kullanacağız. Ben genelde yedi numarayla yapıyorum. E, İplerim hemen hemen aynı yedi numarayı karşılayacak incelikte. Şimdi ipimi kenara alıp modelimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın çok şık. Gerçekten harika bir model. Şöyle biraz da yaklaştıralım. Evet arkadaşlar, kenarına da istediğiniz herhangi bir modeli uygulayıp bu şekilde şalınızı yapabilirsiniz. Ben burada bakın tek bir modelle başladım. Daha sonra iki modele çıktım. Daha sonra üç modele çıktım. En son dört modeli tamamlamışım. Beşinci modelin zeminini atacağım. Burada bu şekilde ilerletmişim. Şimdi hemen ipimi alayım. Yeni bir ön çalışma yapalım sizlerle. Öncelikle şöyle bir zincirimizi sabitleyelim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zinciri çektim. Hemen başlangıçtaki zincirime şöyle girdim. Buraya sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Yuvama girdim. Bakın şuradaki ipi de şöyle arada yok etmek istiyorum. Şöyle iki, üç defa doldurdum ve topladım. bir, iki zincir, tığımı doladım. Tekrar bakın yuvaya girdim. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki zincir, tığımı doladım. Yuvama girdim. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki zincir. <clears throat> Tekrar bakın aynı yuvaya girip bir fıstık daha yapıyorum. üç defa doldurdum ve topladım. bir, iki, üç zincir çektim ve çevirdim. Tığımı doladım. Kenardaki şöyle yuvaya girip üç defa doldurdum bakın. Hepsini birlikte topluyorum. bir, iki zincir, tığımı doladım. Yine aynı yuvaya. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Şuradaki ikinci yuvaya giriyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, şöyle beş tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir. Tığımı doladım. Kenardaki yuvaya giriyorum. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki zincir. Tekrar tığımı dolayıp yuvaya girdim. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın bu şekilde. Geri dönüyorum. Tığımı doladım. Şu kenardaki ilk yuvaya girip fıstığımı yapıyorum öncelikle. Evet. bir, iki. Burada iki zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şuradaki yuvaya giriyorum. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üçüncü trabzanıma girdim. Buraya sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa giriyorum. Şöyle bir, iki, üç. Bakın bu şekilde. bir, iki, iki zincirimi çektim. Tığımı doladım. Hemen kenardaki yuvaya giriyorum. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki zincir. Tekrar tığımı dolayıp aynı yuvaya girdim. Bakın. iki, üç ve topladım. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen geriye dönüyorum. Tığımı doluyorum. Kenardaki yuvaya girip bir, iki, üç ve topladım. bir, iki zincir, bir, iki, üç ve topladım. bir, iki, şöyle iki tane zincirimi çektim arkadaşlar. Tığımı doladım. Bakın şurada üç tane, pardon burada üç zincir çekeceğiz. Tığımı doladım. bir, ikinci trabzana girdim. Burası kenar olduğu için bu şekilde üç zincir. bir, iki zincir çektim. Hemen şuradaki boşluğa girdim. bir, iki. Tığımı doladım. Bakın şuradaki sık iğneme giriyorum şimdi. Şöyle bir tane trabzan. Trabzanımız üç oldu. Tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa girdim. bir, iki, bir, iki zincir, tığımı doladım. bir, ikinci trabzana girdim. Buraya bir trabzan. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Hemen şöyle kenardaki yuvaya girdim. iki, üç ve topladım. bir, iki zincir, tekrar bir, iki, üç ve topladım. bir, iki, üç zincir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın bu şekilde. İlk modelimi burada tamamladım. Hemen dönüyorum tekrar. Tığımı doladım. Bakın kenardaki yuvaya giriyorum. bir. Tığımı doladım. iki, üç. Tuttum. Topladım. bir, iki zincir, tığımı doladım. bir, tekrar iki, tekrar üç. üç defa doldurdum, topladım. bir, iki. Evet bakın burada iki tane zincir, üç tane zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa girdim. bir, iki, trabzanın tepesine giriyorum. üç, ara boşluğa giriyorum. dört, tekrar beş. bir, iki zincir çektim. Tığımı doladım. bir, iki tane atladım. Üçüncüye girdim. Bundan sonra kenarlarda hep üç çekeceğiz arkadaşlar. Burada iki çekmiştim dip olduğu için. bir, iki zincir. Bakın şuradaki boşluğa giriyorum. bir, iki. Tığımı doladım. Trabzanın tepesine girdim. Şöyle bir, tekrar yanındaki boşluğa girdim. Tekrar giriyorum. Bakın beşe tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Kenardaki modelimi yapıyorum. Bakın iki, üç ve topluyorum. bir, iki zincir, tekrar bir, iki, üç ve topluyorum. bir, iki, üç zincir çektim.
Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi ikinci modelin zeminini hazırladım. Dönelim şimdi. Tığımı doladım. Şöyle bir, iki, üç ve topladım. bir, iki, tığımı doladım. Şöyle bir, iki, üç ve topladım. bir, iki zincir çektim. Şöyle göstereyim sizlere bakın. üç zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Şöyle bir, iki, üç, bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine girdim, bağladım. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Bakın şuradaki boşluğa giriyorum. Bir trabzan. Tekrar bakın tığımı doladım. Girdim iki, tığımı doladım. Trabzanın tepesine giriyorum. üç, yanındaki boşluğa giriyorum. dört, tekrar beş. bir, iki, burada iki, üç zincir çektim. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine girdim. bir, iki, üç, tığımı doladım. bir, iki, üç ve topladım. Pardon arkadaşlar. Şuraya üç tane trabzan yapacağız. bir, iki, üç. Bakın trabzanımızı yaptık. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Kenardaki modelimi şimdi yapıyorum. Ve topladım. bir, iki zincir, tekrar bir, iki, üç ve topladım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın buradaki sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Hemen dönelim. Tığımı doladım. Şöyle bir, iki, üç ve topladım. bir, iki zincir, tığımı doladım. Şöyle bir, iki, üç ve topladım. bir, iki, üç zincir çektim.
Tığımı doladım bakın. Hemen şuradaki bir ikinci trabzana girdim. Şöyle bir trabzan yaptım. İki zincir çektim. Hemen modelin içindeki boşluğa girdim. bir, iki, tığımı doladım. Sık iğneye giriyorum. üç. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Yanındaki boşluğa tekrar giriyorum. Bakın beşe tamamladım. bir, iki zincir. Şuradaki bir, iki, üçüncü trabzana girdim. Buraya bir tane trabzan. bir, iki, üç zincir. Hemen şuradaki boy, pardon, iki zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tekrar bakın yuvaya girdim. iki trabzan yaptım. Tığımı doladım. Sık iğneme girdim. üç. Hemen şöyle giriyorum. Tekrar bir, iki zincir. Hemen bir, ikinci trabzana girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar kenardaki modelime uyguluyorum. iki, üç defa doldurdum ve topladım. bir, iki zincir. Tekrar bir, iki, üç ve topladım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın arkadaşlar, bir ile başlamıştım. Şimdi ikinci modelimi de tamamlamış oldum. Hemen burada dönelim. Şöyle tığımı doladım. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki zincir, tekrar bir, iki, üç ve topladım. bir, iki zincir, üç zincir çekiyorum burada. Tığımı doluyorum. Hemen şuradaki boşluğa girdim. bir, iki tane trabzan. Tığımı doladım. Trabzanın tepesine giriyorum. Tekrar bir, iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki, bakın arkadaşlar. Burada iki zincir çektim. Tığımı doladım. bir, iki, üçüncü trabzana girdim. Bir trabzan. bir, iki zincir. Hemen şuradaki boşluğa giriyorum. bir, iki trabzan. Hemen trabzanın tepesine üç. Yanındaki boşluğa giriyorum. dört, beş. bir, iki, bir, iki, üçüncü trabzana giriyorum ve trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir.
Hemen şuradaki boşluğa geldim. Şöyle bir, iki tane trabzan. Tığımı doladım. Trabzanın tepesine geliyorum. Bir trabzan. Tığımı doluyorum. Yandaki boşluğa giriyorum. Bir, iki, bir, iki, üç zincir. Tığımı doladım. Kenardaki boşluğa giriyorum. Bir, iki, üç ve topladım. bir, iki zincir. Tekrar bir, iki, üç ve topladım. bir, iki, üç zincir çektim. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, birdi, iki oldu. Şimdi üçüncü modelimiz için bakın bir, iki, üç. Üçüncü modelimiz için zemini hazırladım. Dönüyorum şimdi. Üçüncü modelimizi de tamamlamamız gerekiyor ki daha iyi anlayın. Şöyle kenardaki modelimi öncelikle yapıyorum. bir, iki zincir. Tekrar bir, iki, üç ve topluyorum. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Şuradaki boşluğa girdim. Buraya üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine girdim. Buraya bağladım. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Şuradaki boşluğa girdim. bir, iki, trabzanın tepesine giriyorum. üç, yanındaki boşluğa giriyorum. bir, iki zincir. Pardon arkadaşlar, burada üç zincirimiz var. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine giriyorum, bağlıyorum. bir, iki, üç zincir. Şuradaki boşluğa girdim. bir, iki, tekrar trabzanın tepesine, yanındaki boşluğa bir, iki zincir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine bakın tığımı dolamadan giriyorum. bir, iki, üç, tığımı doladım. Şuradaki boşluğa geldim. bir, iki, üç, bir, iki, üç zincir. Kenardaki modelimi yapıyorum. bir, iki zincir, tekrar bir, Şöyle iki, üç ve topluyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın arkadaşlar, modelimin yarısını yaptım. Şimdi dönüyorum. Hemen bir, iki, üç ve topluyorum. bir, iki zincir, tekrar bir, iki, üç ve topluyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. bir, ikinci trabzanın tepesine girdim. Bir trabzan, iki zincir, şuradaki boşluğa giriyorum. iki tane trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum, sık iğneye giriyorum. iki tane trabzan. bir, iki, iki zincir çektim. Tığımı doladım. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine girdim. Trabzan yaptım. iki zincir, hemen yanındaki boşluğa giriyorum. bir, iki, tekrar sık iğneye giriyorum. üç, yanındaki boşluğa giriyorum. dört, tekrar beş, bir, iki zincir, bir, iki, üçüncü trabzana giriyorum. bir, iki zincir, hemen yanındaki boşluğa girdim. bir, iki, sık iğneye giriyorum. üç, yanındaki boşluğa giriyorum. bir, iki zincir, tekrar bakın ikinci trabzana girdim, buraya bağladım. bir, iki, üç zincir çektim, tığımı doladım, kenardaki modelimi yapıyorum. bir, iki ve topladım. bir, iki, üç zincir çektim. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, harika bir model ortaya çıktı. Üçüncü modelimi de tamamlamış oldum. Burada bakın şöyle arada trabzanlı olan modellerimiz de var. Farklı, değişik bir model ortaya çıktı arkadaşlar. Bu modelimi de kendim tasarladım. Kendi yaptığım bir model. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Kenarına da istediğiniz herhangi bir modeli yapıp şalınızı bu şekilde artırarak tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok şık, çok güzel duran bir model. Tavsiye ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp zili de aktif hale getirerek videolarımdan haberdar olursunuz arkadaşlar. Kanalıma desteğinizi bekliyorum. Abone olmayı ve zili aktif hale getirmeyi unutmayalım lütfen. Bir sonraki videomda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.